Hamınıza salam dostlar, hoş geldiniz, səfalar gətirdiniz. Bugün yepyeni bir video ilə qarşınızdayım. Bugün belə bir dənə oyun oynayacağıq. A Dusty Trip adında bir oyun oynayacağıq. Çöldə masur qalacağıq. Yəni ki, mən biraz oynamışam. Yəni ki, yalan olmasın. Mən biraz oynamışam uşaqlar. Maraqlı bir oyun olmasına maraqlı oyundur uşaqlar. Yəni düzün deyim, maraqlı oyundur. Amma ki mən də burada bir iki dənə uşaqla girdim. Bunlar da bilmirəm kimdirlər. Ay, ailədir qaqa. Ora taxacaq. De, biri botdur, biri noobdur. Mən biraz oynamışam, 5000-ə qədər getmişəm uşaqlar. Elə biz ara maşın tamir eləyib gəlirik. Evet uşaqlar, maşını tamir elədim. Gördüyünüz kimi malla gedirəm. Biraz əsəbləşdirdi məni. Yəni belə. Başqa əgər ki belə oyunlar oynamayımı istəyirsinizsə yoruma yazmayı unutmayın. Yəni önərdiyiniz Doors da oynayacağam uşaqlar. Doors da gələcək. Amma abonelərimiz bayağı bir düşüb uşaqlar, izləyicimiz falan bayağı bir düşüb. FIFA'da paket açılımı gələcək. Onun üçün də şey eləmişəm. Shorts kanalımdan görə bilərsiniz onu. Shorts kanalında. Bu kadar beyinsizlik olmaz. Bilirəm indi mən bu videonu çəkib paylaşmışam, heç kim izləməyəcək. Niyə? Çünki uzun videodur. Ablam bir şarkı patlat ya. Başkası aşkım. Ne diyorsun lan, sapık mısın?
Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni kız kaza? Onlar seni tutar.
Abla sapık mısın ya? Neyse, sapık çıxdı abla. Aha orada. İç yerimiz görsəndi beyler. İnşallah silahın bagajda qaldı. Yoksa George. Bittik biz. Araba gitmiyor. He, gidiyor. 1000 tane şey koymuş araba. Yemek anladım. Adam gitmiş tablo koymuş ya. Minecraft'taki o burada bir tane mutantlarımız var. Onda burada bir tane yanmayan.
Dayandır burada. Al, neynirəm mən? Hə. Burada. Bekle abla. Seni korumaya geliyorum. İşte bu. Silahımız qalıb şükür. Gel lan buraya artist. Allah belanı. Allah belanı. Adam ölmüyor. Adam ölümsüz çıktı abla. Sen arabaya koş, ben geliyorum. Allahu Ekber. Niye ölmüyorsun abicim sen ya? Abicim vallahi özür dilerim ya. Bakın. Ay işte yoktu, kaç. Burada işte yoktu. Abi yemin ederim özür dilerim. Vallahi özür dilerim abi. Arkamda. Silah bırak. Ay, geliyor. Geliyor. Abla sen öl. Abla sür. Abla. Bekle. Bir dakika, bir dakika. İn abla. İnsene gerizekalı. Abla insene. Otur. Abla, abla otur, abla otur. Gerizekalı. Gerizekalı otursana. Yemin ederim bırakacağım. Kapıyı boş ver, otur. Manyak. Allah belanı, hamburger düşmüş. Hoca onu yemiyoruz. Neyse. İn bir dakika. Allah'ın belası. Abi. Ha gidiyor, gidiyor, gidiyor. Egze. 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 Haydi. Bas gaza Hüseyin Pro, bas gaza. Neyse. Wow, burada işte olmur, 50 dəfə girmişəm bura. Bir də şey çıxmır burada. Bir dəfə acından ölürdüm, bu çıxdı qabağıma. Girdim ki, troll ki ölməyib də. Bu çıxdı qabağıma, işte yoxdur. Lan taş var. Lan taş taş. Ay şaka. Lan taş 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 şaka.
Ufak bir kriz geçirtiyorum adama öyle. Şu ablayı da yani açık bıraktık da neyse. Ne yapalım, bir işe yaradığı yok. Allah belanı. Evet. Burada başlıyor. Burada inebilirim. Bekle. Bekle abla. Bekle. Seni çok seviyorum. Ben seni niye seviyorum amına? Lan in. İn. Evet. Bekleyin oğlum siz. Kurtaracağım ablamı. Evet. Evet. Bekle ablası. Seni açlıktan kurtaracağım. Abla ne çirkinmiş ya. Sıfatsız, hasiyetsiz. Neyse. Hadi ama. Oo, para para. Parayı hiçbir zaman hayır demem. De, o yiyecek var. Güzel güzel. Güzel. Şimdi parayı biz bir alırsak. Gel lan. Gel. İyi on paraydı. Geliyor. Lan balta kaldı. Ölüyorum. Yemin ederim ölüyorum. Ölürsem var ya. Hayır. Öldüm lan. Deneme 2. Let's go. Evet uşaqlar, geldim. İkinci deneme. Bir dənə 2K yol getmiş adamla gəldim. Mən özüm 5K yol getmişəm. Aynen aynen. Vallahi. Sən də o kimi hər şeyi yığma maşına. Dəli olaram Allah haqqı ya. Bizə çatan elə kasoyu olur. Oo, cilalatdı ya. Halaldır. <clears throat> Sən oynayansan. İndi bildim. Sən biraz bilsən nəysə. Bilmirəm, bəlkə başqaları şey eləyib, bu da oturub arxa. <coughs> Bağışlayın, biraz xəstəyəm. Çocuklar mı yapıyor? Yoksa kan kusacağım. Bu arada uşaqlar evdə təkəm və video çəkirəm. Niyə də öyle sormayın. Və mən də biraz Hadi. Bakayım. İşte bu. Ağzını da bağlayalım yani. Boyumuzun. Şimdi bize ne lazım? Silah nerede? Allah'ın belası, silah nerede? Tamam kalsın. Bir şey demiyorum. Hatta bir dakika. Bak abicim. Bu bak. Bak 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 bak. Burada kalsın. Bak. Güzel oldu. Şimdi güzel oldu. Oo, faralan ne işləyir? Mən maşından biraz anlayaram. Faralan nə eləyir? Arxa fara sözündə var. Bu ferini eklə də elə ekləmişsən. Bu ferini ekləyək də lazımdır bak. Bir dənə də bura xətt gəlsin. Ay sağ ol, bu oynayandır bu. Hocam dizaynı. Bu felləri biz də qoyaq. Tam bir canavar maşını üçün bu bizim şey. Kimdən eskiyiz oğlum biz? Bizim olduğumuz yerde koptan kalkan. Neyse. Hadi bir tane bu muzu. Ah, yiyək. Sarımsağı ya da sarımsağı yemeyək. Aç kapıyı. Hər şeyi yığmadı. Telsiz maşında vardı. Neyini Yusuf telsizi? Aa. Karda var, karda var. Karda var. Niye kar deyirəm? Çünki Rus hamburgeri mi yedim? Hayvan herif, hamburgeri mi yedin? Allah senin belanı versin senin adamını ya. Bunu ne yapacağım? Bunu ne yapacağım? Ne yapacağım? Gerizekalı. Uşaqlar, mən basıram. Ay, gözləyənmərəm bunu. Onsuz da bot şeydir.
Əgər buna belə bir duyğuda yapılmaq istəyirəm. Nəysə, nəysə. Biraz maraq canlandırım. Siz ki, abunə olun. Abunə olsunuz, pişər fikir var axımda. Bir dənə də kanal açacağam. İpucu verirəm. Orada da belə videolar gələ bilər normal. Zıbıttı çıkkı, zıbıttı çıkkı, zıbıttı. Baba Pro var çıktı videodan süren arabaları ansan falan videodan. Uf. Baxın benzinimiz. Oo, benzinimiz var ha. <laughs> Suhop da. Deyəsən suhop deyə. Ya, parama bakın. 29 param var ha. Dikkatinizi çekerim. Zenginim zengin. Aha iç evimiz deyəsən göz işte. Ama inşallah bayaqki mutantlardan gəlməsə sevinərəm. Geçen Allah belanı versin. Bu ne? Abi ben buradan geçerim valla. Abi ben ölürüm ya. Burada hiç yanından keçmək istəmirəm. Niyə bilirsiniz bayaqki kimi olmasın? Karanlık oldu. Evet. Bu arada bir diğer kanal meteor düşsün kafama. Meteor düşsün. Meteor mu düşüyor harbiden? Ay bu şimşek olamaz. Ay şimşek olamaz. Bu şimşek olsa zaten şimşek zaten altta bırakmış. Oha. Ay vallahi evde değilim. Yapmayın öyle şey. Korkuyorum.
Haydi 5000'e gedərəm uşaqlar. İnşallah gedərəm. Haydi bir dənə ev normal, bir dənə normal ev. Oh be! Heç bu qədər rahatlamamıştım. Oh be, bas gazı için pro bas gaza. Necə səsimi esnəyər kimi elədim? Heç bir fikrim yoxdur. Yəqin gerizekalıyam ondan. Mutant yoxdur ondan qırağında. Ba normal evdir bura. Hadi biz gedirik dağları partlatmağa, ged yatmağa. Baxım iki dənə mutantdır. Yo, bir dənə, bir dənə, bir dənə olmasına sevindim. Gel lan buraya. Allah senin belanı. Altıma ettim. Abi Allah senin belanı versin ya. Sürpriz yaptı sanki. Şuraya kapatmak olmuyor ki ya. Silah ver abi. Gelsenize, korktunuz mu? Gel ya. Uya. Ya ya. Bir dakika. Bir tane risk almak istəyirəm. Bir daha mərmim gedəcək ama. Olmur. Geliyor. Abi özür dilerim abi. Abi bir kere de yapayım. Gel lan. Gel lan senden. Mutant. Abi iki tane varmış ya. Ben de sevinmiştim, bir tane var. O içeride sprey boya var. Onun için canımı bile feda etmem. Allah'ın belası, bir yerinde dur. Bak sıkacağım kafana. Bak sıkarım. Mutant. Bak mutant abi. Abi yeter yeter yeter. Dünya düşman mı bana? Teddy'yi çekiyorum. Teddy'yi çekiyorum. Allahu Ekber. Neyse.
Gel lan buraya. Abi yeter, bir yerinde dur. Vallahi içeriye gireceğim. Gir içeriye. Gel buraya. Aslı. Abi. Bir dakika. Şuraya vuramıyor muyuz ya? Bir dakika. Şunu açtım, bir dakika. Bir dakika. Öyle bir şey yapabilir miyim? Şuradan bir çikolata var. Çikolatayı alıp ye. Ama fikir geldi. Cam var mı bu evde? Cam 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 cam. Bu ne? Ne lan? Benzinlik mi? Hayır ya, benzinlik değilmiş. Ben de sevinmişim boşuna. Bir dakika. Şu şurada. Şimdi bir dakika. Kapıyı bir açtım. Bir dakika. Kapıyı açtım. Dışarıya çıkmıyor ki, sıkalım kafasına. Bak sıkarım çocuk. Çocuk adam. Çocuk mutant. Çocuk mutant. Yeter abi, yeter ya. Yeter. Yeter abi. Yeter abi, yeter ya, yeter. Bir dakika. İçeriye dalıyorum. Daldım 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 daldım. Allah'ın belası silah. Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Bırak lan silah. Ölüyorum. Video kaç dakika oldu? 21 dakika. Teh maşallah. Abi şimdi ölürsem video. Ay bak videodayım. Defol git lan sen. Defol git oğlum sen. Abi yapma, abi yapma, abi yapma, abi abi. Parayı alırım, parayı alırım, parayı alırım. Bir dakika. Canım çok az. Onu şimdi yapmayacağım. Allah belanı, Allah belanı abi abi. Ya yürü git ya. Niye bu kadar sertleştim? Bilmiyorum. Video like atıp abone olmayı hayattan çıkartmıyorum.
Neçə metr getmişdi ya, bir dənə baxın. 2 min heç getmədim. Mən utanmırsınız ya. Neyse uşaqlar, burada videomuzun sonuna gəldik. Like atmayı, abone olmayı yaddan çıxarmayın. Sağ olun, var olun. Bye. Let's. Nətər çıxış eləyəcəm mən. Hadi sağ olun, var olun.